Arkadaşlar e, şimdi yanımda Recep var. E, Recep'ten büyük bedensel sandığı alıyorum. Bir adet bilgelikleri alacağım. iki on borcum var. E, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi açıyorum. Evet, bilgelikleri çıkardık. Şimdi arkadaşlar e, kitapları açmak için yer açmam gerekiyor. Yer açıp hemen geliyorum. Arkadaşlar e, kitapları daha sonra açacağım. E, Recep'e kötü ruh kovmayla müzevi veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah. Arkadaşlar e, yeri ayarladım. Her şeye depoya tekrardan attım. Şimdi açacağım. İnşallah e, güzel B K'lar yakalarız. Açtım arkadaşlar. Bakalım neler var. Kaç tane hava kılıcı yakalayacağız. Evet, şu ana kadar bir sıfır bile olmadık. Çöp çöp bir. Arkadaşlar bir tane hava kılıcı çıktı. Sağlık olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben D J Dikkat. Ee, arkadaşlar bugün videodayız. Ee, Razador sandıklarımız var gördüğünüz gibi. Bunların hepsi Ersin kardeşimin. Ee, kardeşimle e, onun huzurlarıyla birlikte bunları açacağız arkadaşlar. <clears throat> Bir tane de ejderha bekçisi var. Bu da son edepsiz adlı kardeşimizin. Şimdi arkadaşlar Razador'dan başlıyorum. İnşallah e, güzel şeyler çıkar. Zarar etmez arkadaşımız inşallah. Başlıyorum arkadaşlar. İlkinden cennetin gözü küpeli attı. Diğerinden şöyle bir bilgiyi açalım arkadaşlar. <clears throat> Mavi iksir yazıyor burada. Kırmızı ejderha çeliği. Kristal küpe. Bundan bilgeliğin kemeri. Aslan ağzı kalkan. Şunu atalım şu şekilde, seri bir şekilde bakalım sersem var mı? Zaten çıkacağını zannetmiyorum ama gene de bakmak zorundayız. Bakmak en önemli olan şeydir arkadaşlar. Hiçbir zaman unutmayın bunu. Bu beş M ediyor diye biliyorum. Şunu atalım, çöp çünkü. Ee, siyah rüzgar takımı. Yang çıktı gene. Orkide çan. Para edebilir belki. Amanis küpe. Altın kanca. Kırmızı iksir. Paket at daha iyi baba ya. Paket atarsan daha mutlu olurum yani kardeşim. Hiç sıkıntı yok o konudan. Devam ediyoruz. Tecrübe yüzü çıktı. Nasıl bir tecrübe yüzü bu? altmış dakikada yüz elli tecrübe falan filan. İyi. Neyse, sıkıntı yok. <clears throat> Sağlam ipler beş M. Yakut işlemeli. Kristal bilezik. Buna bakamadık. Zincir halkalar. Şöyle bir kristal alalım arkadaşlar. E P var mı? Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni severken sen neden ellere gittin? Falan filan diyoruz. <laughs> Razorları açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bakalım. Zehir kılıcı. Bye. İşte bak, en sevdiğim iş bu. En sevdiğim. Neden? Neden ben?
Siyah çelik. Eflatunu kumaş. Tecrübe puanı. Beceri kitabı. Kılıç çelme. Güzel iki M. Orkide çan. Bakıyoruz ne? on dokuz ort. İdare eder. Işınlanma yüzüğü. Abi yarım envanter ışınlanma yüzüğü oldu. Atma yeter artık ya. Vallahi billahi var ya. Neyse alalım artık. Mutluluk yelpazesi. iki M ediyordu herhalde. Siyah elbise. Şöyle bakalım. Mutluluk yelpazesi nerede abi? Tamamdır. Razorlarımızı açmaya devam ediyoruz. King kılıcı. Bakalım nasıl bir şey arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. yedi ortalamalı. Ruh taşı. Aslan kılıcı. Bakalım. Kesin yüz ort. Kesin yüz ort arkadaşlar. yirmi ortalamalı geldi. Bakıyoruz. Deri kemer. Kristal küpe. Tecrübe puanı. Tecrübe puanı. Mutluluk yelpazesi. Altın kanca. Kardeşim geçmiş olsun. Eline yüreğine sağlık. Şimdi arkadaşlar ejderha bekçisi, e, sandığımız var. Zarar ettik aynen kardeşim. Şimdi ejderha bekçisi sandığımız var arkadaşlar. Bunu şurada açacağım. E, her zaman, e, burada açmayı öneririm. Çünkü bu taraf benim ikinci şanslı bölgem. Beyler gelebilirsiniz bu arada. <clears throat> Şimdi totem motem yok. Direkt düz bir şekilde açacağım. E, on dört tane para var. Açtık. on M çıktı. Oo, bayağı bir şey çıktı dayı. Bu ne lan? Büyük ihtimal bayağı bir kar yaptı arkadaşımız. Hayırlı olsun bu arada. Umarım dediğim gibi olur. beş element alıyorum. Ee, mavi kemer, parmak kemikleri beş adet. Tamam, zararını az çok çıkardı buradan. Yabani. Bunlar birer tane mi? Cesur falan filan. İyi, sağlık olsun. Buradan ne kazandı? on M. Ee, beş, on, on beş, yirmi. Buradan da yirmi beş desek kırk elli dedik. Burada da mavi incisi var. Yani buradan zararını kapattı arkadaşlar. Hayırlı olsun diyorum kardeşimize. Evet, herkese merhaba, tekrardan buradayız arkadaşlar. Ee, şimdi yanımda Oğuz var. Ee, Oğuz'un bana, e, yüz yirmi hep çekti. Yani yirmi T L'lik hep çekti. Kendisine buradan, e, videoda teşekkür ederim. Bir tanesin kardeşim. Ayrıyetten arkadaşlar, e, kırk tane envanterim var. E, ben hava B K'lar aldım. Hava B K'larla takas ettim yani. kırk tane envanter genişletme ile, e, envanterimi açacağım. İşte kaç adet açılır bilmiyorum. Hep beraber görelim. kırk adette neye, e, bağlayacağız kırk envanterimizi. Tek hep beraber görelim. Açıyorum arkadaşlar. Birinci sıradan başladım. Birden açıldı, iki açıldı. Bakalım ne kadar gidecek. İnşallah üçüncüyü, yani üçü tamamen açacak diye biliyorum. dört biraz sıkıntı arkadaşlar. dörtte yedişer mi? Öyle bir şey gidiyormuş. Tamam, üçü açtı ya bayağı bir. Kaç tane kaldı? on üç adet kalmış arkadaşlar. Burayı da açar artık. iki tane de tamam. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar, ee, benim M beş olmasına bir B K kalmıştı. Kötülük kovmam var on yedi adet. Bu on yedi adetten, e, iki tanesini kullanacağım burada. E, iki adetini kullanıp burada geçerse, e, çok iyi olacak ve çok hoş olacak. E, ben geçmesini istiyorum ama, e, bir yandan da geçmeyecek hissi var. Özgür'le iddiaya girdik beş emine. Özgür kazanırsa ben ona beş M vereceğim. Ben kazanırsam Özgür bana beş M verecek arkadaşlar. E, iki adet okuyacağım. M beş olursa arkadaşlar direkt M altıya atma hakkım olacak. Ee, şimdi burada iki yüz otuz S T R veriyor. Bakalım M beşte bir de M altıda kaç S T R verecek.
Olmayacak.
Bunu birlikte görelim. Ee, inşallah geçer. Çok istiyorum yani. Oyunun bedava verse de, çünkü ben müzeviyle kovma alacaktım. Yani kayıp iki kayıp olacak ama bir tanesi geçerse benim için çok iyi olur. Bir de bakıyorsun tekliğe geçer. Her neyse arkadaşlar, laf uzatmaya gerek yok. Şöyle getiriyorum. Bu şekilde. Havayı şöyle çekeceğim. Direkt okuyacağım B K'ları. Ben orada M altı yazısını görmek istiyorum aslında da. Şurada baksam mı bakmasam mı, neyse bakmayacağım. Okuyorum abi. Okudum abi. Münzeviyle okuyorum şimdi arkadaşlar. Şu şekilde. Bakalım.
Geçti mi lan?
Kanka bilmiyorum geçti mi. Büyük ihtimalle geçti gibi geldi. Evet arkadaşlar. Bakıyorum. Kanka geçmiş. Kanka geçmiş ya. M altı olmuş. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet.
Hadi hayırlı olsun.
Eyvallah.
Issues. The blunt kept saying I could fix you. So I hit it like woo, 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 woo. You know how kids do.
Evet dostlar, levelimiz yetmiş beş oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada, eee, hava kılıcı, kılıç yerimi, öfke, B K'mızı okuyacağız. Şöyle seri bir şekilde okudum. Eee, hangisi geçti bilmiyorum. Ha, şu öfkeyi de okuyalım. Öfkede kaç oldu? M dört oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi, e, bir tane artı dokuz tahta ayakkabı aldım. Bir buçuk won'a. E, kardeşimden aldım. Arkadaşlar bunu, e, beş efsun yapacağız. Efsun eklemelerim var, bir de efsun değiştirmelerim var. E, bunlarla deneyeceğiz. İnşallah geçer arkadaşlar. Biraz heyecan var arkadaşlar. Nasıl yapsak, nasıl etsek böyle. Şöyle mavi iksiri değil de başka bir şey yazsak şöyle. Ha, neyi koyalım? Şunu şöyle koyalım.
Evet. Bu arada ben sürgüne çıktım. Denedim arkadaşlar. Slotları kesebiliyorum. Ee, yani üç dört slot toplayıp kesebiliyorum. Ee, şimdi arkadaşlar başladık. İlki geçti. İkinci geçti. Çok güzel. Hadi bir tane daha. Abi bir tane daha. Geçti, tamam. beşte beş olmadı. Lanet olsun tabii, o yönden bir şey demiyoruz. beş tanesi anca buna razı oldu arkadaşlar. Şimdi bunu değiştireceğiz diyeceğim de buna bir beşinci efsun yapalım. Gelelim arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi beşinci efsunu hazırladık. Buna beşinci efsunu çakacağım. Ee, inşallah güzel bir efsun gelir. Ee, hadi bismillah. Şöyle arkadaşlar, ben bakmayacağım. Umarım geçmiştir. Hadi be. Sağlık olsun. Dostlar, e, beşinci efsun bulamadım. Yapacak bir şey yok. dört efsun. Bu şekilde efsun atacağız. İnşallah güzel bir oran yakalarım. Vallahi ne bileyim arkadaşlar. Biraz çok şeyim. İlk defa deneyeceğim T R'de yani efsun eklemeyi. Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Eğer bir H P gelmezse bırakacağım yani bak. Son bir tane daha atıyorum bak. Bu gerçekten son arkadaşlar. Hadi bismillah. Abi ben bakmıyorum. İnşallah gelir ya. İnşallah gelmiştir abi. Bak oraya bakınca en kötü bir K I P göreyim ya. Ya lanet olsun abi ya. Böyle şey olur mu ya? Şuna bak ya. Abi bunları atayım atmayayım bilmiyorum. Tamam biliyorsun, biliyorum bana niye böyle yaptın diyeceksiniz. Ama böyle olur mu abi ya? Neyse bir loncaya sorayım geleyim arkadaşlar. Dostlar beşinci efsun olan birini bulamadım. Ee, ben de C'ye attım. C altıya geldim. Burada da, e, H P gelmezse, e, şeye geçeceğim. C beşe geçeceğim. Şimdi şuraya koyalım. Bunu da koyalım. Şunu şöyle alalım. Abi bak bir K I P istiyorum. Yani büyük bir şey istemiyorum senden, tamam mı? bir K bak. Sadece bir K I P istiyorum. Anladık mı? Bastım. Aha geldi. Abi sen adamsın ya. Sen bir tanesin abi. Budur be. Oo, kılıç çiftler gelmiş baba. Ok da gelmiş. Efsane geldi be. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. <laughs> Budur be. Dostlarım, e, az önce tahta ayakkabıyı aldığım arkadaştan, e, bir tane de bakır kolyesi varmış. Ben bunu, e, istemedim. Dedi ki buna efsun at kanka dedi. Ben de kırmadım. Tamam kardeşim dedim, atayım dedim. Ben böyle bir güzel efsun yakaladım çünkü. İnşallah, e, güzel bir efsun gelir bu kolyeye. Şöyle hemen atıyorum abi. Hadi be. Sağlık olsun. Şöyle teslim edelim.
Ama ne diyeyim ki yani abi, keşke bir hippie geleymiş ya. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, Oğuz e, bana başlık hediye ediyor. Bir tane ayıcık var. Bu oyuna yeni gelenlerden. Tabi günü azaldı bayağı bir. E, koy kanka. Şöyle koyalım. Ayıcığı alalım. Gidelim sonra ona bir şimşek efsunu getirelim arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Alayım şuna bir şimşek efsunu getireyim, yeterli arkadaşlar. Oraya gelince hemen açacağım videoyu dostlar. Dostlar şimdi bunu iki efsun yapıyoruz. Evet hemen tek de geçti. Evet bir tane daha atıyoruz. dört şehitten var. Hadi be. Şöyle bir bize bir şey getirsen abi. Yanlış yaptık bak, görüyor musun? Neyse getiririz abi. Sıkıntı yok. Fazla para yemedi abi. Fazla para yeme dedik, yersin artık. Ye ye ye. Heh, parası çıkıyor zaten. Evet. Kaç bu? Hadi dostum. Evet iki efsun oldu arkadaşlar. Şimdi on şimşek istiyorum baba. Adamsın lan. Söylediğim gibi on şimşek geldi. Adamsın. Dostlar kostüm efsun atıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Bastık. iki K I P beş I P abosere. Bastık. on beş rüzgar geldi. üç günü var ama yoksa hani bırakırdım yani. Satardık dört beşten. iki K I P. Hadi abi bir rüzgar gel. Kasacağım çarımı ya. on büyü. bir K I P. on I P abosere. bin beş yüz I P. Abi adam akıllı bir şey gelsen olmaz mı ya? Allah Allah. Şaka gibi abi ya. Al şu laneti buraya. Gel abi. Daha ne yapalım ya abi. Şimşek efsunu getirmeye çalışıyoruz artık, lanet olsun gel yani. Aha geldi lan. iki K I P on şimşek. Abi efsane geldi ya. Adamsın ya sen. Yemin ediyorum adamsın kardeşim. Adamın dibisin ya. Yok böyle bir şey ya. Çok iyi oldu. Eyvallah. Dostlar şimdi abonozumuza cevher ekleyeceğiz. İlki geçti. Bakalım ikinci geçecek mi? İkinci de geçti. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar sürgüne geldik. Ee, sürgündeyiz gördüğünüz gibi. Sürgünde maceramız başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz bilgisayar donuyor tabi, ayrı mesele. Çünkü telefondan bir şey indiriyorum. Şöyle isimleri sınırlı yapalım. Gene donmaya başladı. Altta altı tane pazar açık. O yüzden donuyor.
Beyler, e, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediyseniz, e, videoyu beğendiyseniz e, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada bir dipnot düşmek istiyorum beyler. Direkt örümcekten direkt sürgüne geldim yani. Daha şehre in-, indim, direkt sürgüne geldim yani, bunu da söyleyeyim. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.